Benim bu soruşturmadan beklentim, şimdi dosyada gizlilik kararı olduğunu söylüyorlar. E, bu gizlilik kararını da ben halen anlamış değilim. Umut ediyorum bu gizlilik kararı kaldırıldığında gerçekten söz konusu bu soruşturmanın bütün delilleriyle şeffaf olarak, somut olarak delillere dayanmak suretiyle bir soruşturma yürütülür. Aksi halde şu anda kamuda şöyle bir algı var. Ya on iki yıl geçmiş üstünden neredeyse, e, neden bugün bu soruşturma başlatıldı diye soru işareti var. E, şimdi e, suçta cezada zaman aşımları var. E, söz konusu ceza zaman aşımları içinde delilleri çık, ortaya çıkma tarihine göre veya tespit edilmesine göre her zaman soruşturma başlatabilir. Bunda beis yok. Ancak insanların son dönemlerde çok sayıda tanınır insana ilişkin yapılan bu soruşturmalarla e, acaba yargı siyasallaştı mı şeklinde akıllarında soru işaretleri oluşmuş durumda. Savcılara bu anlamda büyük görev düşüyor. Yaptıkları soruşturmaların siyasal bir soruşturma olmadığını, siyasal bir yönlendirme için yapılmadığını, bilakis gerçek manada bir suçun olduğunu ve bu suç kapsamında delillerinle birlikte, somut delilleriyle birlikte, bu çok önemli.